Kibir haram mı? Dördüncü bölüm. Bu bölümde kibirin, meleklere yakışan kulluk ciddiyetinin karşısında insanı gevşeten benlik oyunlarına, güç ve makamı putlaştıran Firavun kibrine, kutsal mekan üzerinden üstünlük taslayan gece meclislerine, dille örülen iftira ve söylenti düzenine, mucize dayatıp Rabbi görme taşkınlığına, hesabı yok sayan yersiz güvene, ayet okunduğunda kibirle sırt dönmeye ve beden diliyle böbürlenmeye nasıl dönüştüğünü konuşuyoruz. Karşısında ise kulluktan yüksünmeyen, secdeyle yücelen bir duruş var. Tevazu, şükür ve emanete sadakat. Bugün, kibirin işaretlerini ayırt etmeyi, ilişkilerdeki zehirli örüntüleri kırmayı ve bir korunma planı kurmayı ele alıyoruz. Tevazu egzersizleri, kul hakkına titizlik, dil orucu ve gıybetten sakınma, istişare, gizli iyilik, özür teşekkür cesareti ve ibadetin kalbi diri tutan disiplini. Hazırsan başlayalım. Destek olmak istersen, beğen, abone ol ve bildirimleri aç. Yorumlarınla katkı ver ki daha çok kişiye ulaşalım.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عنه ولا يستحسرون.
Göklerde ve yerde kim varsa hepsi Allah'a aittir. Onun yakınında bulunan melekler ise ne büyüklenip ona ibadetten yüz çevirirler ne de yorulurlar.
إلى فرعون أيداني فاستكبروا وكانوا قوما إليه.
Firavun'a ve onun ileri gelen yetkililerine, fakat onlar hakkı kabul etmeyi kibirlerine yediremediler. Zaten onlar kendilerini pek üstün gören zalimlerdi. Desin Saylais Samiran Tacururu. Kabe'nin sahipleriyiz, büyük büyüklük taslıyor. Geceleri toplanıp Kur'an ve peygamber aleyhinde ileri geri konuşuyordunuz.
İnna bina belelif belefki usbatun minkum la tahsabuhu şerran lekum bel huve hayrun lekum likulli imri'in minhum ma iktesebe minel ismi dira tevella kibrahu minhum lehu adabun bilen.
O iftirayı ortaya atanlar içinizden örgütlü küçük bir gruptur. Bu hadiseyi hakkınızda kötü bir şey olarak görmeyin. Bilakis o sizin için bir hayırdır. O iftirayı atanlardan her biri işlediği günahın cezasını çekecektir. Ama onlardan bu işin elebaşılığını yapan kimseye daha büyük bir azap vardır.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا أنفسهم وأتوا عتوا öldükten sonra.
Öldükten sonra dirilip bizimle karşılaşacaklarını beklemeyenler, elçi olarak bize gökten melekler indirilmeli veya Rabbimizi görmeli değil miydik? Dediler. Gerçekten onlar kendilerini çok büyük gördüler ve büyük bir taşkınlıkla azdıkça azdılar.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أَنَّهُمْ إِلَيْنَا لَا يُرْجَعُونَ. Firavun ve orduları yeryüzünde haksız yere büyüklendiler ve hesap için bize asla dönmeyeceklerini sandılar. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَنْ لَمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ نَكْرًا.
Kendisine ayetlerimiz okunduğu zaman sanki onu hiç duymamış ve sanki iki kulağında da sağırlık varmışçasına büyüklük taslayıp küstahça arkasını döner gider. Sen onu can yakıcı bir azapla müjdele.
وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ.
Kibirlenerek insanlardan yüzünü çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah kibirle kasılan, kendini beğenmiş, çokça övünüp duran hiç kimseyi sevmez.
إِنَّمَا يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا إِذَا ذُكِّرُوا بِهَا خَرُّوا سُجَّدًا وَسَبَّحُوا بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ سَيْرٍ.
Bizim ayetlerimize ancak şu kimseler iman ederler ki, o ayetlerle kendilerine öğüt verildiği zaman hiçbir büyüklük duygusuna kapılmadan derhal yüzleri üzere secdeye kapanır ve Rablerini övgülerle anıp tesbih ederler.